Tamam, bu da kalsın ama.
Merhaba.
Herkese merhabalar. Bugün sizlere ilk video olarak burada gerçekleşen doğumumu anlatmak istiyorum. Burada en büyük destekçim tabii ki de eşim. <laughs> O olmasaydı tabii ki de buralara falan gelmeyecektik. Hani o en baş noktalar zaten. Doğumda neler gerçekleşti? Hani önce oradan başlayayım. Nereden başlayayım bilmiyorum aslında. Hamileliğim de çok zordu. Hani keşke onları da kanala çekseydim ama hiç.
Onların zaten yarısı girmiyor. Çünkü Amerika'da çekim birazcık zor yani. Yani
Keşke buna bir altyazı ekleseydik.
doktorları kameraya ekleyemiyor öyle.
Zaten çok fazla çekim yapamadık hastanede.
Yani işçilere falan şey yapamıyorsun.
Hastanede çok fazla çekim yapamadık çünkü izin de vermediler doktor çekmeye falan.
Çekemiyorsun.
Biz sadece
Yani bazı anlar çekiyordu da yani onlar da yani önemsiz anlar.
orada doktor yoktu zaten çok fazla. Çektik ama hani çok fazla olmadığı için sadece anlatmak istedik. Hastaneye girdiğimizde saat 2.30 var mıydı?
Hatırlamıyorum.
14.32 falandı yaklaşık olarak. Ertesi gün sabah 10.42'de doğum yaptım. Yaklaşık olarak bir 21,5 saatlik bir doğum süreciydi bizim için. Her şey çok fazla zor oldu. En azından benim için zor oldu. Eşimin ve annemin <laughs> psikolojik olarak zor olduğunu düşünüyorum. Hastaneye girdiğimizde yaklaşık 2 santimlik bir açılmam vardı. O yüzden daha fazlasını isteyerek 10 santime kadar ulaşmasını beklediler. 2 santimlik açılmadan sonra önce gelip hemen suyu patlattılar, kesenin suyunu. Patlattıklarında bu sefer çocuk sıkışmaya başladı. Kalbi azalmaya başladı. Ya aslında bizim için bir hataydı o süreç ama doktorlar için çok normaldi. Daha sonra suni sancıyla doğum yapmak istedim. Çünkü normalde 15 Kasım'a randevu vermişlerdi ama 15 Kasım'da bir şey olmadığı için ağrı falan. 21 Kasım'da hastaneye yattık ama onu bekleseydik daha bir iki hafta falan beklerdi Atlas. 42 haftayı falan bulurdu aslında.
Bekletiyorlardı.
42 haftayı bekletiyorlardı normal süreçte ama biz beklemek istemedik. Annem de buradaydı. Daha sonra Daha sonra ne oldu?
Daha sonra ne oldu daha?
Ya suni sancı verdiklerinde biz
Az az veriyorlar işte.
az az verdiklerinde biz 13'e kadar bekledik. Beklediğimizde yaklaşık olarak bir 4 santimlik falan açılma vardı ama ben daha fazla dayanamayıp epidural istedim. Epidurali de çok zorluklarla yaptılar. Hani bekle dediler bence.
Yo.
Yani en azından benim anladığım kadarıyla.
Hayır. <laughs> Sisteme şey değilsin.
Normal doğum istiyorlardı ama en başından beri hani normal olsun, ağrılı olsun diye.
Tamam da Türkiye'de nasıl veriyorlar bilmiyorum da burada öyle değil işte.
Yani sonuç olarak normal olmasını istediler. Biz dayanamayıp epidural istedik. Hani biz derken de ben. 13 T'ydi rakam. Hani Türkiye'de nasıl bilmiyorum suni sancı rakamı. Biz 13'e geldiklerinde istedik ve açılmam zaten çok azdı. Hani 4 santimlik falan açılmaya ulaştık en fazla. Yaklaşık olarak da bir 4-5 saat olmuştu, geçmişti. Daha sonra da epidurali yaptıklarında epidurali yaptılar ama Türkiye ile hiçbir bağlantısı yok epiduralin. Burada onu bir herkes kafasına dank etsin. Burada doğum yapmak isteyenler özellikle.
Artık yapabilir miler bilmiyorum ama.
Doğru, gerçi o da yasaklandı. <laughs> Yani yapmak istediğimizde aslında geldiler doktorlar ama hani çok bir faydası olmadı. En fazla bir 200 saatlik bir rahatlama oldu bende. 200 saatten sonra her şeyi hissettim ki epidural mesela Türkiye'de sanırım bana anlatılanlar doğrultusunda şunu söyleyebilirim. Epidural olduğunda hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Hani belden aşağısını hissetmiyorsunuz diye biliyorum.
Hayır.
Türkiye'deki öyle.
Hayır. Sinem ne dedi?
O spinal.
E işte. Değiş.
Spinalle epidural farklı.
Evet. Farklı olduğu için sadece spinal'i hissetmiyorsundur.
Ama annem ona bakarsan teyzeminki de epidural ama hiçbir şey hissetmiyor.
Tamam da hayır, o mümkünatı yok hissetmemesi.
Öyle diyor.
O zaman
Çünkü buradaki sanırım dozları çok düşük veriyorlar anladığım kadarıyla.
hissetmen lazım ki ittirebilmen için yani.
Ama yok, doğuma yaklaşınca zaten epidurali kesiyorlar Türkiye'de de. Ama ben doğuma girene kadar hissettim. Yani ilk verdikleri andan itibaren vücutta arkada bir omurilikte bir ufak bir su gibi bir şey akıyordu, böyle sıvı. Yapanlar bilir zaten. Bizde yaptığımızda çok böyle bir şey oldu yani hiç kıpırdamadım zaten ki doktorun da eli çok hafifti yani hiçbir şey hissetmedik.
Doktor, anesthetist.
Yani daha sonra onu yaptıktan sonra da hani gerçekten 3-4 saat çok rahat bir süreçti benim için. Ama ardından tabii ki epidurali kesilince süresi mi geçti artık ne oldu bilmiyorum. Sadece ufak ufak bir ağrı kesiciler vermeye başladılar. O ağrı kesiciler de tabii ki hani doğum yapanlar daha iyi bilir de hiçbir şekilde omzumdan bir şeye basıyorduk şöyle.
Epiduralle beraber sürekli bir şeye basıyordun ama orada. Evet.
Ama tabii hani doğum yapanlar bilir, tekrar söylüyorum da hiç yardımcı olmadı bana. Şu an böyle bir gözümde canlanıyor da o çok kötü oluyor ya. <laughs> Gerçekten psikolojik bir travma oldu.
Neyse, <laughs> devam edelim.
Sonrasında çok fazla böyle tam net olarak hatırlayamıyorum da. Tam net olarak hatırlatmaya ve anlatmaya çalışıyorum.
Üçüncü sancıdan sonra da zaten
Ya zaten epiduralden sonra çok hani bir açılmam oldu. Benim 8 santime kadar bir açılmam geldi ama 8 santimden sonra azaldığını söylediler. Hani o da artık ne kadar doğru bilmiyorum.
şey yapmıştı herhalde.
Açılma kapandı dediler bize.
Kapanmadı. Hayır, öyle bir şey demediler.
Evet, 8 santimden 6 santime düştü dediler.
Tam kapanmadı. Açılma şey oldu. Şişti dediler. Bir şey vardı orada.
Ya buradaki doktorları henüz anlamış değilim yani. Bunca zamandır bir doktora gitme sürecim var ama hala anlamıyorum. Çünkü hani çok fazla bir şeyler söylüyorlar galiba, tam anlayamıyorum. Bitti. Devam et bakalım biraz.
İşte sancılardan sonra zaten yatmaya çalışıyorsun çünkü daha açılma yok. O anda yatamıyorsun.
Ya 10 santimi muhakkak bekliyorlardı.
Yani hemen hemen 24 saat sürdü yani.
Türkiye'de de öyle bilmiyorum da. Ağrılarım geldiğinde ya doktorlar da hemşireler de çok çok yardımcı oldular. Ağrım artık geldiğinde doğum süreci başladığını söylediler ve zaten bir odada sen doğumhaneye falan gitmiyorsun. Direkt o odada yapıyorlar. Yataktan çatal çıkıyor falan. Hani o doğumhaneye gitmemek falan, yalnız kalmamak daha iyi. En azından odada hani bayağı hani en azından eşim ve annem vardı.
İki kişiyi koyuyorlardı hatırladığıma göre.
Daha sonra bebeğin yatağı zaten bir hazır, tepesinde sarı ışık falan vardı. Hani onları da birazdan videoya ekleyeceğim zaten. Eşim çekmişti çok az bir şey. Az az çekim yapmak. Ya en azından şöyle, ben daha önce de bir Amerika'da doğum yapan kişilerin videosunda hani birkaç tane anlatılanların videosunda sanırım onlar farklı eyaletlerde çekim yapabiliyorlar. Çünkü hani Florida'da yapan falan bayağı baştan sona ilk hastaneye girişinden çıkışına kadar bayağı çekim yapmışlardı onlar.
Ne kadarını?
Hani izin veriyorlar mı bilmiyorum ama bizim hastanede yani bizim şeyde vermediler.
Yani şey, doktorlar yokken çekim yapıyorsun canım.
Vermediler derken hani doktorlar yokken çekim yapabiliyorduk. Ama hani doktorlar geldiğinde o konuşmaları falan sanırım kaydedilmesini mi istemiyorlar artık bilemiyorum. Daha sonra doğum süreci başladığında bayağı doktorlar falan gelmeye başladı. İşte pediatriden, doğum yapacak doktoru falan. Geldiklerinde çok kalabalık olduğunda insan daha çok böyle bir stres mi oluyor artık bilmiyorum. Doğum başında zaten doğum 4 dakika falan sürdü muhtemelen. Yani çok az bir süreçti o.
5 dakika falan, 5-10 dakika.
Aynen. Ya 10 dakikaya falan varmadı yani. Çok çabuk oldu en azından kendim hani öyle. Ama hani şunu belirtmek istiyorum, kesinlikle epiduralli doğum olmadı. Doğum süreci yani. Hani tamamen o ağrıyı hissediyorsun ve hani benim epidural sürem sadece 3 veya 4 saatti. Kesinlikle onu belirtmek istiyorum.
Bir daha vermiyorlar epidurali.
3-4 saatten sonra vermiyorlar.
Evet, vermiyorlar bir daha.
Hani o şey yaptığından sonra kesinlikle vermiyorlar. Çok ufak ufak bir ağrı kesiciler veriyorlar. O da herhalde Tylenol gibi bir şey yani. <laughs> Çünkü hiçbir şey.
Tylenol desene.
Tylenol bizim Türkiye'de de var canım.
Var mı?
Var yani.
Aa,
Ya onu verdiklerinde hiçbir şey yapmıyor yani kesinlikle. Etki etmiyor yani. Doğum yapanlar çok iyi bilir. Sezaryen mi olmalıydım? Aslında hayır. Çünkü normal doğum yaptığımda çocuk içimden çıktığı anda her şey, bütün ağrılar kesildi ve hani çok çok rahat bir süreç oldu ondan sonrası. Ama şöyle doğum olduğunda bebek içeriden çıktığında bebekte bizim böyle bir simsiyah bir şey çıktı içimden yani. Bebek böyle mordu.
evet.
Muhtemelen o erken suyu patlatmaktan oldu. Çünkü kalp hızı yavaşlamıştı. Benim tansiyonum falan yükseldi
Hayır. Kordon dolaşmıştı çocuğun.
dediler. Ben kordon dolaştığını aslında çok fazla görmedim. Tamam, o zaman orayı anlat da şurayı keseyim. Hadi anlat. Tamam. Çocuk çıktığında çok fazla siyahtı ve hani mor olarak siyahtı ve sanırım nefes alamıyordu artık. Su da belki de erken patladı. O yüzden ama eşim hani kordon dolandığını söylüyor. Orayı çok fazla göremedim. Çok net değildi yani benim için.
Ben gördüm. Sipsiyah çıktı. Neredeyse. Yani sipsiyah değil de yani rengi şey gibiydi.
Ya biz ve sesi yoktu. Hani çıktığında ağlamadı. Normalde bebek ağlar ama
Çok korktum o anda tabii ki.
ya kesinlikle yani çok korkutucu bir şey. Hani sevinmek varken oradan çok sorunlu bir zaman dilimi oldu orası. Bebeği aldıklarında anında bütün doktorlar gelip yaklaşık olarak 7-8 tane doktor vardı başında.
Doktorlar ya çocuğu bir tarafa koydu. Bir taraftan da senin şeyin aa, Şey dikiş vardı işte.
Dikiş süreciydi benim de. Çünkü çocuk çok fazla kasıldığı için ben dikiş sahibi oldum biraz.
Bu bir yandan Senem bağırıyor, öbür yandan da çocuk sessiz.
Aslında doğum yaptıktan sonra ben çok fazla bağırmadım. Hani o ağrı geçti ama yani bir de şey mesela diri diri dikiyorlar sizi ve sen onu hissetmiyorsun.
Bağırmadan ama yani şey
O kadar hani ağrı çekmişsin ki o ağrının yanında o dikiş falan hiçbir şey.
elleri sürekli titriyordu.
Ha bir de o vardı ya, epiduralden sonra bende çok fazla bir titreme oldu. Hani böyle bir üşüme geldi böyle.
Adrenalin falan olabilir.
Değil mi? Orada bayağı bir hani böyle
Adrenalin olabilir.
bebeği ardından
Yani bir ağlama geldi sonra.
bir ağlama geldi ama böyle çok bir mik mik bir şeydi böyle, hani çok az bir şeydi. Daha sonra hani biz soruyoruz hani her şey normal mi? Hemen onlar diyor ki normal, her şey normal. Onların da meşhur bir lafı var yani o her şey normal.
100 tane şey yapıyorlar günde yani hem yani normal demeleri normal yani.
Yani sanırım şey yapmıyorlar. Çok fazla hani kasmıyorlar. En azından yapılacağını biliyorlar, yapılacak olan bir süreci. Ama şu an çok güzel bir oğlumuz var. <laughs> Hani şey, insanın kendi çocuğu mu diye artık bilmiyorum ama bence çok yakışıklı bir <laughs> oğlum var. İyi ki doğurmuşum. Yani hamilelik sürecim de çok fazla zordu. Yaklaşık olarak 5 ayda 20 kiloya yakın bir kilo verdim. 19,5-20 kiloya yakın bir kilo verdim. Çünkü 5 ay boyunca sadece kusma süreciydi benimki. Böyle yani iyi ki doğurmuşum. İyi ki varmış. <laughs> İyi ki olmuş.
Yani 4 tane daha düşünüyoruz ama bakalım.
Burada doğurmayı düşünmüyorum. Yani şöyle aslında ben Türkiye'de de doğum yapmak istedim.
Yani bir tane daha isteriz yani 3 yıl.
Atlas'ı, ancak şu an vatandaş değilim.
Türkiye'de olmaz bundan sonra.
O yüzden hani gerekli yararlanmalardan yararlanamayacaktı oğlum. O yüzden burada doğum yapmayı tercih ettim.
Ben vatandaşım. Çifte.
Henüz ben değilim ondan.
Artık çifte vatandaşlığı da kaldırdı herhalde. Öyle söylüyorlardı aslında, bilmiyorum.
<laughs> Şu an ona mı girelim bu videoda?
Ha, <laughs> girebiliriz.
Ona başka videolarda bence girmeliyiz.
Bakarız yani durumlar nasıl.
Tamam, her şey için teşekkürler bizi dinlediğiniz için.